Yaşlı Çınar Ağacı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, uzak diyarlarda, Elmalı Turta isminde bir kasaba varmış. Bu kasabanın halkı yemek yemeyi çok severmiş. Herkes birbiriyle iyi anlaşır. Ara sıra toplanılır ve hep birlikte ziyafetler düzenlenirmiş. Bu kasabanın çok sevimli fırıncı bir ninesi varmış. Herkes ekmeklerini, çöreklerini bu nineden alırmış. Ninenin meşhur elmalı turtası tüm ülkeye nam saldığı için nineciğin yaşadığı bu kasabaya da Elmalı Turta adı verilmiş. Bu kasabada nine kadar çok sevilen bir de yaşlı çınar ağacı varmış. Bu çınar ağacı daha insanlar bu kasabada yokken bile yaşıyormuş. Hiç kimse kaç yaşında olduğunu tam olarak bilmiyormuş. Fakat emin oldukları bir şey varmış ki o da bu çınar ağacının tahmin edemeyecekleri kadar yaşlı olmasıymış. Kuşların cıvıldayarak uçuştuğu, etrafa taze çörek kokularının yayıldığı, bitkilerin, ağaçların muazzam kokusunu etrafa yaydığı bir günde, kasabaya kimsenin daha önce görmediği ve tanımadığı bazı insanlar gelmiş. Bu insanlar kasaba meydanında yaşayan çınar ağacının yanına gelerek konuşmaya başlamışlar. Etrafta oturan ya da yolda yürüyen kasaba halkı gelen yabancıların ne hakkında konuştuğunu merak ederek onların yanına yaklaşıp konuşulanları dinlemeye başlamış. Uzun boylu, sakallı ve biraz da göbeği olan adam yaşlı çınar ağacının bulunduğu yere yeni bir dükkan inşa etmekten bahsediyormuş. Yanındaki diğer insanlar da yapacakları işin maliyetiyle ilgili hesaplamalar yapıyorlarmış. Adam kasabanın fırınına yönelmiş ve kasabayla ilgili bazı sorular sormak istediğini söylemiş.
Bunun üzerine kasabanın muhtarı adamın yanına gelerek sorularını cevaplandıracağını söylemiş. Adam öncelikle yaşlı çınar ağacının ne kadar zamandır burada yaşadığını sormuş. Muhtarsa bu kasabanın en eski canlısının yaşlı çınar ağacı olduğunu söylemiş. Muhtar ve kasaba halkı adamın ve arkadaşlarının tavırlarından, konuşmalarından, çınarla ilgili planlarından hiç hoşlanmamışlar. Adam bir süre daha muhtarla konuşmuş ve bir hafta sonra tekrar geleceğini söylemiş. O gün kasabada herkes oldukça endişeli ve mutsuzmuş. Çünkü yaşlı çınar ağacına zarar gelmesini istemiyorlarmış. Yaşlı çınar ağacı sadece kasabanın simgesi değil, herkesin en yakın dostuymuş. Yaşlı çınarın gölgesinde yemekler yenilir, sohbetler edilir. Bazı insanlarsa yalnız kalıp kitaplarını okur ve çınar ağacıyla gölgesinde oturarak dertleşirlermiş. Herkes çınar ağacının kökleriyle toprağa ve hayata tutunduğunu bilirmiş. Onun canına kıyılmasından çok korkuyorlarmış. Olanlara üzülen sadece kasaba halkı değilmiş. Hem hayvanlar, hem bitkiler, hem diğer ağaçlar bu duruma çok üzülmüş. O gece çınar ağacıyla konuşmak için yanına gelmişler. Bizim çınar ağacı bu durumu soğukkanlılıkla karşılamış. Çünkü artık yaşının çok büyük olduğunu, iyice yaşlandığını söylemiş. Hayvan ve bitki dostlarıysa ona yaşının bir önemi olmadığını, herkesin onu ne kadar çok sevdiğini, ne kadar iyi bir dost olduğunu ve doğa için ne kadar önemli olduğunu söylemişler. Günler birbirini kovalamış. Kasaba halkı çınar ağacının kesilmemesi için neler yapabileceklerini düşünüp durmuşlar.
Herkes farklı bir fikir ortaya atıyormuş. Kimisi kasabaya gelen adamlarla konuşarak bu duruma engel olabileceklerini söylemiş. Kimisi adamı başka yere yönlendirebileceklerini söylemiş. Kimisi ise çınar ağacıyla olan anılarını anlatarak adamı bu durumdan vazgeçirebileceklerini düşünmüş. Adamın söylediği gibi aradan bir hafta geçmiş ve adam arkadaşlarıyla birlikte tekrar çıka gelmiş. Bu sefer yanında sadece arkadaşları yokmuş. Elinde ağacın kesimi için gerekli malzemeler bulunduran bazı insanlar da kasabaya gelmiş. Adamı tüm kasaba halkı ve muhtar birlikte karşılamış. Önce onunla konuşmaya çalışmışlar. Çınar ağacının kasaba için önemini, onunla olan anılarını anlatmışlar. Adam bu durum karşısında sessiz kalmış ve işine devam etmiş. Çınar ağacının yanına gelerek ona dokunmuş. İşte tam o sırada elinin ıslandığını fark etmiş. Çınar ağacının yaprakları su içindeymiş. Fakat yağmur yağmıyormuş. Ya da çınar ağacını sulayan biri de yokmuş. Adam bu duruma oldukça şaşırmış. Bir an duraklamış. Meydandaki bütün bitkilerin, ağaçların hepsinin aynı durumda olduğunu görmüş. Hepsinin yaprakları ıslanmış durumdaymış. Ve daha sonra etrafındaki tüm hayvanların da gözlerinden yaşlar aktığını fark etmiş. Hayvanlar ve bitkiler çınar ağacının kesileceğini bildikleri için ağlıyorlarmış. Hepsi çınar ağacının yanına doğru ilerlemiş ve onun gövdesine sarılmışlar. Adam bu durum karşısında oldukça şaşırmış ve duygulanmış. Bu kadar insanın, hayvanın ve bitkinin dostu olan, yılların yaşlandırdığı bu koca çınar ağacını kesmekten vazgeçmiş.
Kasaba halkı bu durum karşısında çok mutlu olmuş. Resmen havalara uçmuşlar. Hayvanlar ve bitkiler hem birbirlerine hem çınar ağacına sarılarak bu durumu kutlamışlar. Kuşlar sevinç cıvıldamalarıyla uçuşmaya başlamışlar. Kasaba halkı adamın doğru kararı verdiğini söyleyerek ona teşekkür etmişler. Kasabanın meşhur elmalı turtasını ikram etmişler. Ve adamla arkadaşlarını kasabalarından uğurlamışlar. Böylelikle herkes kökleriyle hayata tutunan ağaçların ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış. Ve yapılacak dükkanlardan, açılacak yollardan, inşa edilecek yapılardan çok ama çok daha değerli olduğunu öğrenmişler. Ve bir daha asla ağaçlara zarar vermemişler. Ve bu masal da burada bitmiş.